Lan YouTube'dan izleyen, yayını satan, bizi burada yalnız bırakan kişi. Omori'nin ikinci bölümüne hoş geldin öncelikle. Sen bizi satarsın ama biz her zaman senin yanında oluruz. Bak şu an chat'in tepkisini görüyorsun. Sıkıntı değil. Bu seferlik de böyle olsun. Sıkıntı değil. Sıkıntı değil. Olabilir. Herkes hata yapar. Ama YouTube'dan izlediğin için de teşekkür ederim. Umarım güzel geçiyordur. Öpüyorum. Annene selam.
Yigit alt çizgi Orhan diyor ki sen bizi satarsın ama biz her zaman yanında oluruz Rage.
Duydun mu? YouTube, YouTube, YouTube tayfa. Oğlum kel kız mı? Kel kız mı ya? Beni eve bırakma. Save alalım piç. Niye bu kadar kel hater'sınız chat? Herkes kel hater gerçekten. Bence yani ya gıcık bir gıcık gerçekten gıcık bebe. Biraz öyle ama yani gıcık. Tatlı ama yani. Keller her götü eller mi? Çok ayrı ses konular. Çok ayrı konular. Çok ayrı konular. Ne? Kel kız mı? Erkek lan. Erkekmiş. Erkek. Yarınız sadece Aubrey kızı. Emin misin? Sadece Aubrey kızı der chat. Ben anladım oğlum. Bu oyunun bütün hikayesini tek bir şarkıyla özetleyebiliyorsun. Poster döven adam. Kız abi ilk başta dedi. Kızmış lan, what the fuck? Hmm. Bak. Eyo, there's a trap in here. Erkekmiş oğlum, adam wiki'den bakmış. Erkekmiş. Erkekmiş. Gerçek dünyada on altı, hayal dünyada on iki. İlginç. Çünkü gerçek dünyada daha küçük duruyorlar. Okey. Dayı ne diyorsun ya? Din, bilim, ilim, Darwin ya. Sus ya. Uf uf ya. Anne ya, beni dövüyorlar ya. Üf üf ya.
Bu ne böyle bebe mevzuları bunlar ya. Yok yatağını ıslattığını söylerim falan.
Adam iki iki bir bir sekiz diyor ki abi dün Omori Lore U izledim, geceleri uyuyamıyorum, yardım lazım.
Ben çok merak ediyorum gerçekten oyunun hikayesinin. Herkes bunu diyor çünkü. Anne! Anime karakterleri nerede? Niye vermiyor? O kim o? Vasil lan. Clash of Clans saldırıda benim eve gitmem lazım kel. Bak köyden mesaj geliyor. Konuş artık, Arap bir adam saldırıyormuş. Aa, Aubrey lan. Aubrey niye bizim tak ekipte değil ki? Ha, önceden hepimiz önceden arkadaştık. Öyle ona Fikret. Fikret, Fikret, Fi- meanwhile Fikret. Evet ya, kav kav kavga etmeyin. Arkadaştık biz çok kavga kavga etmeyin ya. Çok yakın arkadaşlar. Fikret burada mı? <laughs> Bu ne ya? Uzun zaman oldu ama hiç değişmiş. Ya değiştim ya biraz. Lolo oynuyorum ben çok Gold Lig oyun çok yüksek aslında. Benden bahsediyor. Hmm, bizi diyor tabii canım. Biz rüyacıyız. Bıçağı versene kel. Şu beftik bıçağını verir misin? Bıçağı versene sen bir. Çözeyim hemen bunu ben. Oha, gerçek kel, mor olmayanı. Ama karanlık var hala bak. Hikayeyi anlatıyor dayı. Aynaya şimdi baksak kitler bize. Omori'nin kafasında çalan şey ne biliyor musunuz? Şu an. <laughs> Sıkıntı yok, öyle bir şey yok. Bu müzik ne oğlum bir anda geliyor. Amına koyayım, bıçağını bana verir misin artık? Şşt, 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 şşt. Hayır. Hayır yapma onu, yapma. Yapma. Sevmek için getirmemiştim. Seveyim, oyun olmaz, sevemem ya, git ya. Anasını ağlattın yalıtımın ya. Pardon arkadaşlar. Kaos oldu. Yalıtımın nasıl ağladı. Bok yedik. Canlara bak. <laughs> Kel acil bıçağı ver, sıçarım ağzına. El, elma suyunun statlara bak. Portakal suyundan daha iyiymiş. Yine kendisinin en büyük düşmanıydı.
Yes, kendimizi unutmayı seçmiş olmuştu. yirmi bir yoksa tahmin ettim yirmi bir mi? Bu yirmi bir yoksa tahmin ettim yirmi bir mi? Bu motherfucking yirmi bir. Bizden bahsediyorum. Fikret. <laughs> Benim adım Fikret olsa ben de kapatırım. <laughs> Bunun üstünü. Gerçi benim adım da Rüştü. <laughs> Ben de işte Rüştü adımı örtbas etmek için kaanflix adı altında hayali dünyamda geziniyorum. Omori çalışıyorum. Anne git ya, Omori çalışıyorum. Şimdi sıçtık yalnız, boss fight'ımız var. Ağzımıza sıçacak büyük ihtimalle. Alo merhabalar. Ee, tabi tabi tabi. Ee, bir buçuk lira farkla büyük boy. Ice tea var mı? Ay, tamam ayran. Ee, Zipov Hamza Sert. on beş.
Parimaçla artık düşemem dara. Personun benzini bitmiyor baba. Paralar geliyor gazinodan. Durma sen oğlum masa donat. Zaten bugün akar parimaçtan. Baba parimaçtan. Katladım handikaptan. Bitmiyor manitalar. Kaybeder kendini yolunu bulan. Meşgulüm çıkamam marinadan.
on iki. Deniz Tryhard yüz otuz beş, Kuruko ve Furkan Sümbül. Tabii. Evet evet. Yani ikram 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 olursa çok iyi olur. Teşekkür. Tamam. Yes sir. Life Gem nereden alacağım? Hayır ya. Hayır ya. Fight'a mı atıyor direkt? Ee, anne ya. Öf ya. Toplam para yedi yüz. bin yapar mıyız? bin yapar mıyız? altı yüz olduk. İntihardan vazgeçtik. Let's go. Let's go maden. Let's go. İnebiliyoruz mu? İnemiyoruz. Ne oldu lan? Lan in, lan in lan. Ta tamam. Tamam öptüm. Öptüm. Tamam. Se ay ay. Se selam selam selamlar selam. Tamam tamam tamam. Tabi tabi kalp kalp atar, atar herkes atar. Tabi. Hadi bay bay.
Bu savaşı nasıl galibi Doktor Burak olacak acaba?
Parimaç tozlu kumbara, yetmez ki o da gelsin papara. Baba parimaç.
dokuz yüz son maç.
Baba parimaç.
Bin yapıştırır mıyız?
Parimaç viski ve vodka.
Geri döneceğiz buraya. Burada YouTube tayfa. Ne haber? Gene